Merhabalar, bu videomuzda G M beş Plus telefona crDroid ROM'unu yükleyeceğiz. Bu ROM'u bize sağladıkları için Turkdevs Forum'a teşekkür ediyorum. Onların anlatımlarından ve paylaşımlarından yola çıkarak bu videoyu çekiyorum. Video altına koymuş olduğum linkten ROM'la alakalı yorumları okuyabilirsiniz. Ona göre bu ROM'u yükleyip yüklememek konusunda bir karar verebilirsiniz. Hemen en başta belirtelim. Bu işlemi yaptığınızda cihazımızdaki bütün veriler silinecektir. Eğer cihazınızda herhangi bir önemli veriniz varsa bu işlemi yapmayın. Yedeklemenizi yaptıktan sonra bu işleme başlayabilirsiniz. Ayrıyeten cihazınıza gelebilecek herhangi bir zararda ben sorumlu değilim. Tabii ki yardımcı olmaya çalışırız ama kesinlikle hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. İşlemimiz üç aşamadan oluşuyor. Önce driverları kuracağız. Sonra cihazımıza repartition işlemi yapacağız. Repartition işleminde cihazımızın hafızasında bir değişiklik oluyor. Bu işlemden sonra telefonumuzun otuz iki gigabaytlık bölümünde dört gigabayt sisteme ayrılıyor. yirmi bir gigabayt ise S D kart alanı için ayrılıyor. Yani telefonumuzun hafızası birazcık düşüyor ama yüklemek istediğimiz ROM için yer açmış oluyoruz. Üçüncü olarak da T W R P'den ROM'u flashlıyoruz. Şimdi önce Qualcomm driverlarını ve Q P S T'yi içeren bu dosyayı aşağıdaki linkten indiriyoruz ve masa üstüne çıkartıyoruz bunları. Ardından yüklemeyi başlatıyoruz. Önce Qualcomm driverlarını yükleyeceğiz. Üstteki seçenekten devam ediyoruz. Lisans sözleşmesini kabul ediyoruz. Finish diyerek Qualcomm driver'ını yüklemeyi tamamladık. Şimdi Q P S T'yi yükleyeceğiz. Çift tıklayarak açıyoruz. Bende daha önceden yüklü olduğu için böyle bir kısım çıkıyor. Sizde çıkmayabilir. Burada da ileri diyerek kurulumu tamamlıyoruz. Bakın yüklü olduğu yer Program Files x seksen altı Qualcomm Q P S T'nin içerisi. Programdan bir yeri çalıştırmak istediğimizde oraya gideceğiz. Şimdi burada bize Qfil lazım. Qfil'in kısa yolunu masa üstüne alalım. Çünkü normalde Windows'un arama kısmından da bulabiliriz. Hatta bakın ben kullandığım için burada çıkıyor ama, e, herkes bunu bulamıyor. O yüzden bilgisayara giriyorum. Yerel disk C'ye giriyorum. Program Files x seksen altıya giriyorum. Buradan Qualcomm'a geliyorum. Q P S T'ye geliyorum. Ve burada bin klasörü var. Bin klasörünü açtıktan sonra aşağı iniyorum ve qfil nokta exe'yi buluyorum. Buna sağ tıklayıp gönder, masaüstü kısa yol oluştur diyebilirim. Qfil burada kısa yolu var. Şimdi bir sonraki işlemimiz repartition işlemi. Yine aşağıdaki linkten dosyayı indiriyoruz. Turkdevs Forum'dan. Şu dosyayı indiriyoruz ve masa üstüne çıkartıyoruz. Şimdi bu klasörde direkt işlemimiz yok. Bu klasörü Qfil aracılığıyla kullanacağız. Şimdi Qfil'i açalım.
Bu işlemden sonra cihazımızda repartition yapılıp T W R P yüklenmiş oluyor ve O E M kilidi açılmış oluyor. Şimdi bu kısımda Flat Build'e tıklıyoruz önce. Sonra Programmer Path var burada. Buraya Browse diyoruz ve masa üstündeki az önce çıkardığımız klasörü seçeceğiz. Seçtik ve seçtikten sonra bize bir tane M B N uzantılı dosya gösterecek. Bunu seçiyoruz. Ardından Load X M L butonu var. Buna basıyoruz ve burada telefonumuzun cinsine göre çift hatlıysa dual sim'i, tek hatlıysa single sim'i seçiyoruz. Benim telefonum tek hatlı olduğu için single sim'i seçiyorum. Aç dedim. Sonrasında hemen bize bir yol daha soruyor. Burada zaten tek dosya var. Patch sıfır nokta X M L'i seçiyoruz. Burada da hatırlatmakta fayda var. Telefonumuzdaki bütün veriler silinecektir. O yüzden telefonunuzda yedeklemediğiniz şeyler varsa yedekleyiniz. Veri kaybından ben sorumlu değilim. Şimdi telefonumuzu bağlamamız lazım. Telefonumuzu kapalı konuma getiriyoruz öncelikle. Telefonumuz kapandıktan sonra şimdi telefonumuzu bilgisayara bağlayacağız. Önce kablosunu bilgisayara takıyoruz. Ardından diğer ucunu telefona bağlamadan önce ses arttırma tuşuna basılı tutuyoruz ve ondan sonra kablomuzu telefona takıyoruz. Ve şu kısma çok dikkat etmemiz lazım. Bakın burada Qualcomm H S U S B Loader kısmı aktifleşti. Bu yazıyı da burada gördükten sonra download butonuna basarak işlemi başlatıyoruz. Bu işlem tamamlandığında cihazımızın O E M kilidi açılacak ve T W R P yüklenmiş olacak. Ve tabii ki repartition işlemi yapılmış olacak. Ve download succeed yazısını gördüğümüzde işlem tamamlandı demektir. Şimdi Qfil'den çıkış yapabiliriz. Exit diyerek çıkış yapıyoruz. Ve cihazımızın açma tuşuna uzunca bir süre basıyoruz. Yaklaşık on saniye. Evet, tam on saniye sonra te- telefonum titredi ve cihazım T W R P modunda açılacak. Ve cihazımız T W R P modunda açılmış oldu. yirmi bir gigabayt hafızası gözüküyor. T W R P açıldıktan sonra video altındaki Türkdevs Forum linkinden crDroid ROM'unu, Vendor Partition'ını ve modem dosyasını indiriyoruz. Sonra video altına koymuş olduğumuz linkten OpenGApps'e gireceğiz. Burada Google uygulamalarının olduğu dosyayı indireceğiz. A R M, Android yedi nokta bir ve Pico'yu seçip indirme butonuna basıyoruz. beş saniye sonra indirme işlemimiz başlıyor ve dosyayı indiriyoruz. Ve Magisk ile rootlamak istiyorsanız Magisk dosyasını video altından indiriyoruz yine. Sonra bu beş dosyayı seçerek telefonumuzun hafızasına gönderiyoruz.
Evet, şu an bilgisayar tarafında işimiz bitti. Şimdi cihazımıza geçiyoruz. Kaydırarak kilidi açıyoruz. Bir sefer daha kaydırarak menüye geliyoruz. Buradan Wipe menüsüne geliyoruz. Advanced Wipe'a tıklıyoruz. Dalvik, System, Vendor, O E M, Data ve Cache'i seçiyoruz. Diğer üç seçeneğe dokunmadan kaydırıyoruz. Ardından geri gelip bir daha geri geliyoruz. Bir daha geri geliyoruz. Install'a tıklıyoruz ve önce vendor dosyasını seçerek yüklüyoruz. Geri geliyoruz. Ardından modem dosyasını seçiyoruz ve onu yüklüyoruz. Ardından yine geri gelip crDroid ROM'unu yüklüyoruz. ROM yüklendikten sonra geri geliyoruz ve OpenGApps dosyasını yüklüyoruz. Ardından yine geri geliyoruz. Eğer Magisk'i de yüklemek istiyorsak Magisk'e tıklayıp yükleyebiliriz. Magisk de kurulduktan sonra Reboot System diyerek telefonumuzu yeniden başlatacağız. Burada Do Not Install diyebiliriz. Cihazın açılması beş on dakikayı bulabilir. Sabırla bekliyoruz. Ve telefonumuz açıldı. Hızlıca ayarlarımızı yapalım. Ve telefonumuz açıldı. Şimdi ayarlar kısmına gidelim. Ve burada crDroid Settings var. Buradan cihazdaki bütün özelleştirmelerinizi yapabilirsiniz. Çok fazla seçeneğin olduğu bir ROM bu. Burada birçok şeyi değiştirebiliriz. Buradaki menü İngilizce. Şurada hızlı ayarlar var. Tuşların yapacağı görevler. Şu alttaki navigasyon barı. Her şey var burada. Şu güvenlik kısmına bakalım. E, Magisk'i güncelleyelim şimdi. Ee, güvenlik şurada. Bilinmeyen kaynaklar açık. Şimdi internete bağlanalım. Magisk'i güncelleyeceğiz. Magisk uygulamasını açıyoruz. Yüklensin mi diyor. Evet dedim. Sonraki diyorum. Bir daha yükle diyorum. Ve Magisk yüklendi. Aç dedim.
Ek kurulum gerekli diyor. Tamam dedim ve cihazım yeniden başlatılacak. beş saniye içinde. Ve cihazımız tekrardan açıldı. Şöyle Magisk'i de açalım. Magisk ilk açmada açılmayabilir. Arka plandan silip tekrardan açmayı denerseniz açılacaktır. Ve açıldı. Gün-, daha güncel bir versiyonu var. Ben güncellemek istemiyorum. Güncellemek isterseniz güncelle deyip tekrardan Magisk'i yükleyebilirsiniz. Böylece videonun sonuna geliyoruz. Yorumlarda ROM'la alakalı görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.